Artık sevmeyeceğim.
Aynen.
Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasan boş, ne kadar yalvarsan boş, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin bitsin bu çile, çekemem bile bile. Ah, sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin bitsin bu çile, çekemem bile bile. Ah, sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle. Sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Çok teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun.
Ay.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, ben
Kardeş, hoş geldin.
Ben dönmeyeceğim dediğinde yanlış anladınız zannettim. <laughs> Dönmeyince.
Biz de tam onu konuşuyorduk Hadise'yle.
dönmeyeceğim.
Ulan şarkı dönmeyeceğim diyor, dönmesek mi derken döndük.
Evet.
Senin yüzünden mikrofonum yerlere düştü yani, o kadar iyi söyledim.
Nasıl eğlendik sana anlatamam.
Teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok güzeldi değil mi?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Seyirciye bak ya. Ne güzel bir seyirci bu böyle. Vallahi.
Seyirci var ya, yemin ediyorum harikasınız, hoş geldiniz.
Aynen.
İnanılmaz.